Merhabalar arkadaşlar ve burçlara Haziran yorumlara devam ediyoruz. Burçlar Haziran'da ne olacak ve bugün toprak burçlara bakalım. Boğa, Oğlak ve Başak Burcu. Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili toprak burçlulara. Ben her zaman açılımlardan söylüyorum. En sevdiğim burçlar toprak. Çok kaliteli insanlar oluyorlar. Gerçekten gerçekçi, kaliteli ve çok iyi dostlarım ve ailem <laughs> diyorum. Ve başlıyoruz. İş, sağlık, aşk ve sizin niyetiniz, dileğiniz. Başlıyoruz. Dört şarttan çalışacağım. İş, sağlık. Bakalım sağlık ne olacak? Sağlık çok önemli. Toprak burçlarından. Aşk, Haziran ayı, Haziran arkadaşlar unutmayın. Ve dileğinizi tutun, sizin dileğinize de bakalım. Toprak burçlara bakalım. Haziran. Toprak burçları Haziran'a bakıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bakın iş ve para zaten aynı bir şey. Parasal konularda bir endişe söz konusu olabilir. Halbuki para var, var. Yatırım var, var. Para akışı var mı, gelişi var mı? Var. Yani birikim de söz konusu. Ama size bir konu bir şey rahatsız edecek. Siz büyük bir değişim arifesindesiniz. Ya iş değiştireceksiniz, ya yatırım değiştireceksiniz, ya bir konuda birisine güven kaybedeceksiniz. O da olabilir. Çünkü bakın burada bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Bakın bir seçim. Bir seçim var. Yani böyle iki yol var, üç yol var. Ve üç yolunun arifesinde iş yolu, para yolu. Siz bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Hangi yola gideyim? Ve topraklar hemen ani karar vermezler. Biraz beklerler. Bakın biraz beklemeye de alacaksınız. Böyle bekle düğmesine basarak ama sonunda seçmek zorunda kalacaksınız. Parasız kalmayacaksınız, işsiz kalmayacaksınız ama büyük bir değişim söz konusu olabilir. Bu kart bir değişim kartı. Bu kart köklü bir değişim söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Yani para da var ama ne yapacaksın? Değişim. Sağlık ve sizin nasıl kendini hissedeceksiniz? Öyle bakalım. Çok güçlü hissedeceksiniz, çok iyi hissedeceksiniz, çok hızlı bir ay geçireceksiniz, çok konuşulacak. Acayip çok konuşacaksınız, çok koşturacaksınız ve sürekli parayı <laughs> düşüneceksiniz. Zaten topraklar materyalistler olurlar, parayı severler. Herkes gibi ama toprak burçlar hem kazanırlar hem yatırım yaparlar, finansist olurlar. Finanslar, para konuları size çok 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 Yakışır, öyle söyleyeyim. Bakın zaten para kartlar görüyor musunuz? Sizin kartlarınız çıkmış. Para açarken sizin kartlarınız çıkmış. Yani yeni bir yatırım, biz sağlığa bakıyoruz ama sizin kartlarınız, bakın sağlık konuda da sizin kartlarınız çıktı. Yeni bir yatırım da olabilir. Bu sağlık konusunda çıktığına göre yeni bir yatırım yapabilirsiniz. O sizi biraz sevindirecek, umutlandıracak. Para endişelerine bütün ay devam edecek. O biraz kafaya takacaksınız ve sürekli parayı konuşacaksınız. Peki dolar düşecek veya artık neyse. Aşk. Aşka bakalım, çok önemli. Aşk soğuk görünürler ama aslında çok canlılar ve bir kere severseler bir daha da unutmazlar. Öyle diye düşünüyorum topraklar için. Doğru mu düşünüyorum? Yorumlara yaz. Aşk yol olacak. Bir yola gidebilirsiniz. Önemli bir yol sizin için. Dengeli bir ay. Aslında denge. Böyle dengeye tutturacaksınız. Yani nasıl diyeyim, huzurlu. Sizin için denge kartı çok önemli. Huzurlu bir ay diyorum. Ve hukuksal işlemleri yapacaksınız, bitireceksiniz. Bu tarz bir şeyler. Bakın hukuksal işlemler var. Halbuki bayram geliyor ama aynı zamanda siz bir şey yapmak zorunda kalacaksınız. Mesela ev alacaksınız, ev satacaksınız, araba alacaksınız. O tarz işler olabilir sizin için. Aynı zamanda siz bazı konularda, bakın aşk konulara bakıyoruz. Aşk konulara. Bazı konulara, bazı duygulara kendini nedense kapatıyorsunuz. Bakın kapalı. Burası bu kapalı. Kapatıyorsunuz. Yani aşk konularda böyle ben çok birisine gerçekten inanmak istiyorum ama nedense güvenemiyorum. Bakın herhalde bu kartın anlamı da bu. Yani güven söz konusu olabilir. Yani böyle bir kendini nasıl biliyor musunuz? Yengeç gibi koştu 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 kabuğuna kapandı ve orada kabukta oturuyor. Yani biraz endişeler, korkular var aşka karşı. Halbuki aşk var mı? Var. Ama korkular söz konusu. Dileğinize bakalım. Belki dilekte aşk çıkar. Aha, bakın dilekte aşk çıkar dedim. Bak görüyor musunuz? Aşk çıktı arkadaşlar. Temiz kalbime. Yeni yol var, aşk var ve keyifli eğlence söz konusu. Bakın topraklar, bu sizin kartlarınız. Bakın bu ve bu. Yani sizsiniz. Sizin dileğiniz %100 oluyor. Para konusunun dileğiniz varsa %100 oluyor. Stabil bir gelir demek bu. Stabil, sürekli her ay mesela maaş gibi veya faiz gibi stabil bir geliri siz elde edeceksiniz. Stabil ve yatırım için çok iyi bir dönemdesiniz Haziran ayı. Aynı zamanda güçleneceksiniz. Yani böyle sizin bu, sizin bak boğa, oğlak veya başak, bak bu sizsiniz. Güçlü, kuvvetli, kral gibi böyle kraliçe gibi böyle bir köklü bir insanlarsınız. Kökleriniz var çünkü topraktan geliyorsunuz. Onun için köklü kişilersiniz. Köklü bir karakteriniz var. Öyle boş değilsiniz. Yani beğendim. Mutluluklar diliyorum.